Hey hey hey, what's up in YouTube, ne haber? Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Bugün ne yaptık bugün? Cuma. Enseyi kapa şekli. <laughs> Aslında bugün cuma değil ama dünün videosunu çekiyorum çünkü dün off gündü. Sadece deneme attım, onu şimdi göstereceğim. Arkadaşlarla buluştuk. Öyle arada lazım, arada lazım. Her zaman full odak çalışamazsın. Arada öyle dinlenmeler gerekiyor. Neyse. Onun dışında harbiden bir şey yapmadım. Zaten geç de kalkmıştım. Hemen denemeyi kontrol etmeden çıktım direkt dışarı. Öyle takıldık. Şimdi denemeye gelelim. Deneme iki, bir yıl sonra. Şaka yaptık yine. Yıllar sonra geldi yani deneme. Biliyorsun artık bunu açıklamak istemiyorum ama yeni gelenler olabilir. İlk defa beni bu videodan görenler olabilir. Hangi kaynak deneme kulübündeyim? Eve geliyor. Bir kurumda çözmüyorum. Bir kurumda çözmenin çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ama deneme kulübü Baykuş belki farklıdır. O zamanda gönderiyor olabilir. Ee, sadece olanları, yani iyi olanları gönderdiği için olduktan sonra gönderiyorlar. Bazen mesela orada ne bileyim toprak mı yazıyor? Toprak göndermeyebilir eğer beğenmediyse, zor değilse veya işte kaliteli değilse. O yüzden geç çözüyorum Türkiye genellerini. Bu açıklamayı da yaptıktan sonra geçelim hocam. Evet görüyorsun. Toplam doksan bir yirmi beş ediyor. Aslında fena bir net değil. Nereden kaçtı? Bu sefer Türkçeden. Türkçe zor geldi bana bu denemede. Türkçesi zor geldi. İlk yirmi beş soru zordu. Son on beş soru biraz daha rahat gibiydi. B kitapçığı için konuşuyorum. Gerçi zaten Türkçe'de çok değişmiyor da matta çok değiştiriyorlar onu. Neyse. Türkçe zorladı biraz. Normalde zaten kırk dakikaya yakında bitiriyorum. Biraz daha şey oldu. İki tane dil bilgisi kaçırmışız. Neyse gösterelim direkt. Diğerlerini ama hızlı çözdüğüm için yine mata zamanım kaldı. Matta harbiden iki bin yirmi beş gibiydi. Mantık soruları vardı. İlk yirmi sorusu çok zor değildi ama işlem vardı biraz. iki bin yirmi beşe benzetmişler. Zaten sosyalle fen zor değildi bence. Niye üç tane yanlış yaptım? Çünkü malım ben. <laughs> Ama ona rağmen güzel geldi bence. Yani mutluyum öyle. yüz gelse tabii daha mutlu olurduk da neyse. Şöyle. Var ya şunları yanlış yapmaktan o kadar korkuyorum ki yani. Ya bunu hiç anlamadım. Burada fiilden ismi direkt şey olmuyor muydu? Unuttum. Ee, fiilimsi eki olmuyor muydu? Onu göremedim. Fiilimsi var mı? Hala göremiyorum. Neyse onu göremedim. Ama biliyordum bunun Edirne olduğunu. Nereden biliyordum? Çünkü şu şairleri bu çoğul ek oluyor. Şairlerindeki buler ne zaman üçüncü çoğul kişilik eki oluyor? Eğer burada da hani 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 ne ya? Onların kitapları dese mesela. Onların kitaplarındaki kitaplardaki onlar bu sefer üçüncü çoğul oluyor. Ama bunu bulamadığım için bunu işaretlemedim. Niye öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. <laughs> Bu çok ya hükümet hü, hü, öyle konuşuyoruz ama ben hiç öyle yazıldığını dikkat etmemişim. Öyle gelmesine rağmen Edirne'yi işaretlemedim. TikTok'ta çok ya TikTok ne ya? Sinirlendirmeyin beni ya. Sonra böyle buralar. Burada bu arada zorlandım. Yani burası zorlu bir sayfaydı şu iki sayfa. Burası full gelmiş değişik. Uzundu ya abi, çok uzun yapıyorsunuz ya. Şunu okudum okudum hiçbir bok anlamadım. Bu da mallık sayabilirsin onu bilmiyorum. Zaten paragrafta yanlış çıkıyorsa genelde mallık oluyor. Böyle Türkçe. Şurada bu anlatım bozukluğu sorusu galiba. O yüzden sona atmışlar. Anlamadım. Hepsi doğru gibi geldi bana. <laughs> Yani şey zaten hepsi doğru da. Hani kuralla alakasız gibi geldi. Neyse. Sosyal tarih bir yanlış. Bunun ilk C dedim, sonra dedim ne alaka C. Dedim milli iktisat da çok saçma geldi ama sömürgecilikte el vermedi. Hani bir de sömürgecilik yapıyorlar ya. El, içim el vermedi B'yi işaretleme. Yoksa B olduğunu biliyorduk yani. Coğrafya full zor değildi bence. Felsefede anarşizm olmadığını o kadar çok iyi biliyordum ki ama varoluşçuluğun da böyle olduğunu hatırlamıyordum. O yüzden gitti. Bu benim mallığım, buna boş ver. Ama dinle. Hepsinden birer tane yanlış yapmışız felsefe hariç, ay coğrafya hariç. Mat otuz doğru beş yanlış. Niye beş yanlış? Çünkü üç tanesini ben salladım. İkisi zaten Pukop. Diğeri de bir tane soru vardı. Tam anlamadım soruyu. Salladım. He, bunun, bunun sorular çok zor değildi. Yani burada harbiden kör olduk hocam bunu çözerken. Kör olduk yani.
Burada yine saçma sapan bir abi şu soruları yanlış yapıyorum ya. Deliriyorum ya. Harbiden geri zeka bak. Şurada V bağlacı var eyvallah. Süt, sütlü de olabilir, sütsüz de olabilir. Bu sıfır olur, bu bir olur. Yine toplamı sıfır olur. Geri zekalı. Yani niye bu Bilgi Sarmal'ın bir önceki denemesinde de böyleydi. Niye bir sayfayı? Ekstra bir sayfa daha koy. Yani mesela şöyle iki tane kaset resmi koyacağını bir sayfa daha koy. Şurada yer açılsın değil mi kanka? Neyse geri zekalı bir insan. Bu arada şu fonksiyon sorusu güzeldi. O bomboş basit sorulardansa böyle biraz daha iyi yani bu fonksiyon sorusu. İnşallah böyle sorarlar. Şu soruya çok zamanım gitti. Neden yapamadım bilmiyorum. Bakacağım. Daha tam bakmadım hepsine. Ee, şu soruyu salladım dediğim sorulardan biri bu. Şunlar zaten iki bin yirmi beşi hatırlatan sorular bunlardı. Şu iki soru. Mantık sorusu bildiğin. Yani yapamadık. Okudum hiçbir şey anlamadım. Bu x eşittir altı falan değil gerizekalı. Sonra zaten olmadığını fark ettiğim için devam etmedim soruya. Neyse. Çok doğru yaparken çok doğru yaptım gibi gelmişti bu olasılık soruları. Yanlış çıktı. Enti. Sonra geometrisi tatlıydı bence. Ne zor ne kolay. Şu soruyu boş bırakmışım. Bunun neden olmadı onu anlamadım. Herhalde götümden attım bir şeyleri. Enti. Sonra fen. Fende evet ben mallığım bu benim. Bu benim mallığım. Çünkü şimdi taşıdıkları su hacimleri eşit diyor ya, ben sanki yüzecekmiş gibi aldım ama batabilir. O yüzden bunu bilemezsin. Alakasız. Şimdi ben bunu biliyormuş gibi yaptığım için bir üç dedim. Ama iki olabiliyor işte. iki doğru oluyor öyle yapınca. Tamam, en güncel, en her şeyden haberi olan sizsiniz. Türkçe'de falan da yeni olayları şey yapan paragraflar vardı. E güzel tabii yani. Burada birazcık sinirlenmişim herhalde dün gece. Gece üçte falan kontrol ettim. Evet neyse. Harbiden malım yani. O kadar güzel soruları yapıyorsun, zor soruları yapıyorsun. Gidiyorsun bunu yanlış yapıyorsun. Kafana koyayım senin. Sonra bir de burada bir yanlışım var. Alveollerin bize özel olduğunu unutmuşum. Sanki kuşlarda da var gibi geldi bana. Unutmuşum yani. Tekrar yaparız. Bayağıdan beri fen tekrar yapmıyorum. Sadece denemelerle gittiğim için şey olabilir. Böyle. Biraz kısa bir video olacak. Çünkü dün off'tu yani. Sadece deneme çözdüm. Bugün de basıyoruz. Şu an fizik basıyorum. Fizikte elektriğe geçtik. Elektriği bitiririm büyük ihtimalle bugün. Manyetizmaya geçer miyim bilmiyorum. Ortalama üç üç buçuk saat. Bu arada güzel gidiyor. Yani Şubat başında A Y T F'ni işte M S O'ya kadar bitireceğiz demiştik. Harbiden bitireceğiz galiba. Çünkü başlamadan bitmez diye düşünüyordum. Fizik ama aktı yani. Fazla hızlı aktı. Hatırlıyormuşum bayağı. E zaten hatırlayayım. iki yıldan beri sadece fen çalışıyordum. Matematik boşluyorduk. Hele ilk sene o kadar boşladım ki matematiği yani. Büyük mallık yaptık. Neyse. Ee, o yüzden güzel hızlı bitecek. Biyolojiyi belki yani bitirebilirim bu arada. Çok rahat bitiririm M S O'dan önce. Bir hafta önceye kadar biter. Ama bitirmek istiyor muyum? Onu bilmiyorum. Neden? Şimdi zaten ezber hızlı geçersem unutacağım. Denemede boş boş yanlışlarım çıkacak. Sinir olacağım. Bir o var. Bir de T T'deki eksiklerimi de kapatasım var. M S Ö bahane olsun yani onları kapatmak için. Bilmiyorum, bakacağım. Şu fiziği bir bitireyim de onu branş denemelerine götürelim. O sırada A Y T geometriyi de bitirmek istiyorum çünkü. Ya şimdi A Y T geometri, geometriden soru çözmek sıkıcı geliyor bana konu işlerken eski konulardan çözünce. Bu sefer yeni konuları da çözmem lazım. Çok fazla zaman alıyor. Öyle almaması için hani konuları bitireyim. Zaten üçgen ve dörtgen temelim iyi. O yüzden hani zaten A Y T kısmında da onları kullandığımız için aslında soru çözmüş oluyoruz. O yüzden hızlıca konusunu bitirip A Y T'nin hem analitik fasikülüne başlamak istiyorum hem P K O F fasikülüne başlamak istiyorum. O sırada da geometri soru bankalarımı bitirmek istiyorum. Öyle bir planımız var bakalım. Güzel gidiyoruz. Yarın çalışmayacağım diye düşünüyorum. Yarın spor var. Yarın basacağız.
Sporda vallahi çok özüm. Haftada bir gitmek o kadar yoruyor ki <laughs> sonraki gün o acı bilenler bilir. O acı çok güzel bir acı ama ya. Çok tatlı bir acı yani. Neyse. Neyse yaz geldi. Az kaldı. yüz otuz üç gün mü kaldı? Bu arada yaptım Ö S Y M şeylerini. E, kaydını yaptım. Y K S kaydını. Bayıldık bin dört yüz lira. Bu arada ilginç bir bilgi. Ben iki yıldan beri aynı okulda sınava giriyorum. Denk geldi yani. iki yıldan beri aynı okul, hatta sıra, sıraları değişiyor. Mesela değişiyorsa yazın aşağı. Mesela T Y T A Y T'de günleri de aynı sınıfta giriyorum. Aynı sırada giriyorum hatta. O değişiyor mu bilmiyorum gerçi ama yani iki yılda da hep aynı sıra aynı şey. Gerçi ilk yılda değişti galiba. İlk yılda sınıfım aynıydı da sıram değişti sanırım. Hatırlamıyorum. Ama geçen yıl aynı sıra aynı şeyde girdim yani. İkisine de değişik. M S Ö'yü ama değiştirdiler. M S Ö'yü iki farklı okulda girdim. İnşallah uzak gelmez de rahat rahat gideriz ya. Vallahi. Gidip gelmesi yoruyor yani. Öyle. M S Ö'yü de merak ediyoruz. Bakalım ne yapacağız. M S Ö'den beklentim hiç yok bu arada. Yani e, çünkü T Y T eksiklerim var. Eyvallah, kapatmaya çalışacağım bir hafta önceden de ne kadar kapanırsa yani. Bakacağız. Böyle otuz kırk bin gelse tadından yenmez. Geçen sene seksen bin gelmişti çünkü. Çok da umursamıyorum. Kötü gelse de çok şey değil yani. O önemli değil. A Y T önemli. A Y T babayı iyi yapacağız zaten. Neyse. Boşalttım birazcık. Kendine çok iyi bakıyorsun. Peace out.